Ay tatlım çok güzel olmuş bu ama ya, baksana şuna.
Evet vallahi bayağı güzel büyüdü.
Evet arkadaşlar, üst kat komşumda Ayşenur'cumdayım. Bir kahve, <laughs> herkese merhaba.
Evet, herkese merhaba.
Bir kahve içtik. Şöyle iki dakika balkona çıktık. Hava çok soğuk, donuyoruz.
<laughs> O, o, o biraz o, <laughs> onu bakacağım inşallah.
Bak kaderine terk etmiş bunları ama.
Ama her seferinde böyle çılgın gibi açıyor yani.
<laughs> Ay süperler.
Kuruyor kuruyor açıyor.
Dur şuraya da bakalım neler var. Allah.
Aa, bak bu tuttu.
Ya bu, bu nasıl bir şey?
Bu, bunu vallahi böyle ölüyordu ölüyordu. Kendini bayağı topladı ve içi su gibi ama.
Aa çok.
Sana istiyorsan bunu vereyim Serap abla.
Ama şimdi tutmaz.
Aynen ne, ne zaman istersen sen daha iyi biliyorsun onu.
Baharda baharda. Aa bu çok güzel bir şeymiş Ayşenur maşallah.
Evet böyle çok garip baksana şurada çiçek çiçek yani.
Aa.
Şöyle görünüyor.
İçi jel gibi çok güzel.
Jel gibi aynen öyle. Bu tuttu. Senin bana verdiğin bu tuttu.
Tutmuş evet. Ay çok güzeller. Şunlar da çok güzel maşallah.
Evet.
Hii, Allah.
Bu senin bana verdiğin minik. O en küçük bütün saksının içindeki minik tek yaprak olan.
İnanmıyorum. Kızım bunun şeyi nedir böyle?
<laughs>
Sendeki sihiri. Bendekiler bu kadar olmadı.
Vallahi ben de evet inanamıyorum buna yani. Şuna bakar mısın? <laughs> Muazzam büyüdü.
<laughs> Maşallah. Vallahi çok güzel olmuş Ayşenur.
Evet. Şu da tuttu her yerinde.
Demek ki bunlardan çok ilgilenmemek lazım değil mi?
Ben evet yani ben buradalar işte.
Sen sabah akşam <laughs> iştesin.
<laughs> Senede bir seninle saksı değiştiriyorum o kadar.
<laughs>
<laughs> Bu verdiğim minik prenses çamı şöyle iki dal falandı işte kenarında.
Şuna bak. Ben mi verdim bunu da?
Evet. O büyük saksının içindeydi bu da.
İnanmıyorum. Ayşenur, sen bu işi benden iyi biliyorsun arkadaşım bak.
Muazzam. <laughs> Şu bir ölür gibi oldu.
<laughs>
Tekrar atınca buraya topladı kendini. Niye öyle oldu bilmiyorum ama
Ay ablacığım valla senin bir şeyin var, sihirin var. İnanmıyorum maşallah.
galiba anneanneme çektiğim için.
Anneannene çekmişsin evet.
<laughs>
Ay bak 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 bu da açmaya başlamış görüyor musun?
Bak bu da böyle her yerinden yeni kök çıkardı. Attı yani. Şöyle şöyle yeni yavrular attı her yerinden.
Aa, sen bunu balkonda mı bakıyorsun?
Nasıl başardı bilmiyorum.
Ben içeride bakıyorum ama hiç pek bir keyifsiz benimkisi de.
Evet. Valla benim bir öldü bu. Komple gitti. Sonra tekrar açtı. Bir ara açtı yine gitti falan.
Aa, bir sürü de yavru vermiş maşallah.
Şu bak yine mantarlı. Bunu koparsam mı acaba? Değil mi?
Kopart kopart. Benimkisi salonda içeride bu.
Yavrum. Ha.
Hatta böyle bir antika bir şey almıştım. Onun içine ektim ama bir keyifsiz.
Hmm.
Onda da pek bir keyiflenemedi.
Bu bayağı çiçek açtı açtı açtı. Aa bak bir tane daha var burada.
Evet.
Bu habire açıyor. Mevsimsiz galiba.
Çok iyi ya. Ya şuna bak maşallah.
Şu zaten aldı başını gidiyor. Bunu nasıl budayacağım?
<laughs> Onu onu Tolgar'a ver.
<laughs> Budamayı düşünmüyorum. Gittiği yere kadar.
<laughs> Tolgar onu <laughs> halletsin.
<laughs> Bu bayağı ye- bak yine ya şey açıyor, çiçek açıyor.
Şahane. Efsaneler. Vallahi çok.
Öyleler yani bayağı iyiler ya.
Şuna bak maşallah.
Aa, evet o bende bence de bende yani.
Harikalar.
<laughs> Bunun muazzam bir hareketi var.
Harika. Tüm maşallah diyelim. <laughs>
Bu, bak bu olmadı ya. Ayırdım yavrusunu ama bilmiyorum.
Belki toparlar şimdi ilkbahar geliyor ya.
Aa bu çok güzel. Bak hatırlıyor musun bunu küçücüktü bu. Bu nasıl oldu böyle bilmiyorum.
İnanmıyorum bak ya.
Gerçekten her yerinden fışkırdı.
Çok iyi.
Şu bir ölmüştü falan. Hatırlıyorsun. İki kere atma eğilimine girdim.
Shrek. <laughs> Ama bak ne kadar güzelleşmiş.
Kendi kendine kök verdi. Evet.
Çok güzeller. Vallahi senin elinin güzelliği diyeyim ben.
<laughs> Başarılı gidiyor.
Seni sevmişler vallahi. Biz o kadar bakıyoruz, iç, gözünün içine bakıyoruz ama hiç hiçbir şey yok.
Benim hepsi dışarıda.
Baksana şunun koskocaman arkadaşlar, bu bir maşallahınızı alalım şöyle kocaman bir maşallah diyelim.
Ay, evet o gerçekten şöyle bir şey. Evet ya. Çok güzel oldu o gerçekten. Ben yani ona hiç kıyamıyorum.
Pek güzel, pek.
Ben acaba başta böyle kızarınca yandı mı dedim yaprakları.
Yok yok.
Sonra evet sen deyince yok o renklenmiş diye.
Çok güzel. Maşallah. Vallahi maşallah. Şöyle. Evet, içeriye geçelim.
Evet.
Çok soğuk.
<laughs> Aa bu çiçek açmış yine baksana.
Aa, springtime.
Evet.
Çok güzel ya.
Çekeyim. Çok ilginç. Demek ki güneş yani.
Çiçeklenmiş.
Dışarıyı seviyorlar ya gerçekten.
Evet evet. Bendeki çiçeklenmedi ama ben ilk aldığımda çiçekliydi. Ayşenur Bahçe Market'ten almıştım böyle.
Bu geçen yıl baharda bir çiçek açtı.
Gördüm o zaman.
Ha, e şimdi de kışın aç. Ben anlamıyorum onları. Şu işte arada bir intihar ediyor, onu toparlayacağım.
Bendeki çiçeklenmiyor. Ben anlamadım onu.
Sen alırsın bundan ya. Ben, ben <laughs> yani nasıl istiyorsan.
Ya var, bendeki de saksıyı doldurdu ama çiçek açmıyor. Çok enteresan. Küstü.
Yarısı zaten Serap abladan çiçeklerimin.
<laughs> Şurada aloe vera'mız.
<laughs> Aa evet canım aloe veram. O yani yavru vereceğim diye ölüyor.
O da çok güzel büyümüş, yavrulamış.
Bu da senin hediyen. Zeytin fidem.
<laughs> O da güzel.
Evet. O bu saksıyla çok güzel oldu. Bir öncekinde beğenmiyordum da tam oturdu yani.
Evet evet. Gayet güzel. İşte böyle arkadaşlar. Şöyle üst kattayız. Alt katta tabii benim hiç
Ah evet ben hep buradan göz atıyorum onlara.
şu anda hepsi balkonun içindeler.
<laughs> Ay yoklar. <laughs> Yazın benim manzaram çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bizim daireye ineriz. Balkondan tekrar videoya devam ederiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, videoyu iki gün sonrasında tekrar devam ettirebiliyorum. Çünkü gerçekten çok soğuktu. O gün yukarıda da en fazla üç dört dakika kadar balkonda durabildik. Müthiş bir soğuk vardı. Dedim ki şöyle güzel bir günde ben videonun devamını çeker, ikisini birleştirir sizlere sunarım diye düşündüm. Bugün de yirmi Şubat tarihi de vereyim. Müthiş, çok güzel, şerbet gibi bir hava var dışarıda. Çok şahane, güneş de çıktı. Bulutlar böyle dağıldı. Mis gibi şöyle bir balkonumuza bir çıkalım. Benim kızçelerimin durumlarını sizlere bir göstereyim ben dostlar. İşte evet, bakın benim böyle yapraktan yetiştirdiğim para ağaçlarım da var. Gördüğünüz gibi bunlar da onlardan. Ayşenurcum'daki de benim yetiştirdiklerimden, maşallah diyorum, nasıl güzel büyütmüş kızcağız. Çok yoğun çalışıyor kendisi. O yoğunluğun içerisinde vallahi şahane kaktüs sukulent bakmış. Kendisi mimar. Yoğun da çalışıyor dediğim gibi. Ama güzel yetiştirmiş. Mest oldum görünce de. Şahane büyütmüş. Evet, şöyle benim kızları da raftakileri önce bir göstereyim sizlere. Şöyle yerde de var. Yer gök sukulent kaktüs değil mi? Bir takipçi arkadaş da bana yazmış. Yani o kadar çiçeği ne yapıyorsunuz? Satmak için mi onları yetiştiriyorsunuz? Merak ettim demiş. Yok, ben satmak için yetiştirmiyorum. Kendim öyle zevk için, hobi amaçlı yetiştiriyorum. Öyle bir satış gibi bir niyetim, düşüncem yok şu an için.
Öyle, onu da söyleyeyim. İşte gördüğünüz gibi bunlar da benim senesyolarım. Onları bir saksıya toparlamıştım. Çok tatlılaştı bunlar da, çok güzelleştiler. Mor tebeşir, mavi tebeşir. İşte böyle çok güzel çeşit çeşit Senecio ailesinden türlerim de var. Burada afralarım var. İki tür afra var bunun içerisinde. Hem böyle alacalı olan hem de normal klasik olan. Onlar o şekildeler. Ah nasıl güzel hava, şerbet gibi arkadaşlar. Çok güzel. Mis gibi güneş. Tabii birazcık soğuk, sabah saatleri dört dereceydi ama şu an için gayet güzel. Güneşle birlikte hava bir tık daha ısındı, yumuşadı. Rüzgar da olmayınca daha tatlı oluyor. Şimdi sizlere bir de göstermek istiyorum. Çünkü sorulacaktır mutlaka. Bakın, Kaptan marka fungisit mantar ilacı. Bu mantar ilacından çok memnun kaldım. Ben onu Eminönü'ndeki ziraatçımdan almıştım geçen yıl. Bu gördüğünüz benim hasta olan kaktüsümü onunla ilaçlıyorum. Valla sanırım maşallah diyeyim, dilimi ısırayım, aman diyeyim. Sanırım kurtarıyoruz arkadaşlar. Yani çok sağ olun. Gerçekten o kadar güzel mesajlar, yorumlar yazdınız ki. Çok güzel tavsiyelerde bulundunuz. Hepsini okudum. Ee, çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Vallahi üzüntüme ortak oldunuz benim. Yani beş yıllık bir emek var çünkü burada. Nasıl üzülmeyeyim, değil mi? Şimdi gördüğünüz gibi bakın burada böyle bir oyuk oluştu maalesef. Tabii burayı kesin diyen arkadaşlar da çok var. Evet, ben de hani kesmeyi düşünüyorum ama şu an için hiç uygun değil. Kesmeyeceğim. İyice bir yazı sıcakları bekleyelim. Çünkü hava nemli, rutubetli, yağmur alıyor. Çok soğuk. Kestiğim gibi oradan komple kaybederim. Oradan enfeksiyon kapar çünkü. Orası öyle kalacak dostlar. Yapacak bir şey yok. Ya dediğim gibi havalar iyice ısınınca keseceğim orayı, tarçınlayacağım. Ee, oradan belki tekrar bana yavru verecektir ama şu an için kesmek çok sakıncalı olur. Tümden kaybederim o parçayı. Ee, bir de o oyuktan böyle iyice ben dikkatlice baktım. Hiç e, bir karartı, bir hani bir siyahlık yok. Demek ki içine kadar işlememiş çürük. E, çürüme de değil gerçi, oradan bir mantar, bir beyaz diyorum ya, sıvı madde çıkarttı kaktüs. Şurada da aynı şekilde oldu. Bir de şu büyük parçanın bir tanesinde de hafifçikten şöyle şuracıkta bir, bir gördüm. Ama dedim ya, güzelce ilaçladım onu ben. E, yaklaşık bir, bir haftadır da ilaçlamıyorum. Çünkü hava çok yağışlıydı, yağmurluydu. E, komple ilaçlayacağız diye de çiçeği kaybetmeyeyim diye. Şimdi bugün ilaçlayacağım. Hazırladım ilacımı pompama, e, ilaç pompasına. Onu güzelce böyle her yerini ilaçlayacağım. Sanırım kurtarıyoruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de ben yorumlardan şöyle hissettim. Bazı arkadaşlar hani herhalde öyle anlamışlar. Ben içeride bakıyorum zannettiler herhalde kaktüsüme.
E, havasızlıktan olmuştur o diye hani. Evet, havasızlıktan olur iç mekanda. Ama ben içeride bakmıyorum. Açık balkonda bakıyorum. Benim balkonum full açık. Böyle gördüğünüz gibi her yer komple kapalı balkon değil, açık balkon arkadaşlar. Hani masanın üzerinde genelde böyle çekim yapıyorum ya ben. Ee, belki öyle hani şey yaptı, insanlarda hissiyat uyandırdı. Ben görüntü alabilmek için masanın üzerine koyuyorum onları. E, kaktüsümün yerini de hemen sizlere göstereyim. Hep şurada durur arkadaşlar. Şurada as, şuraya asarım onu ben. Hep burada durur. Çok da güzel, güneşini de oradan alır. Şimdi böyle gözümün önüne koydum onu ki hani e, iyice bir bakayım, kontrol edeyim diye. Bir de yağmurluydu hava. Üzerine yağmur sepiyor çünkü gelmesin diye böyle masanın üzerine aldım onu. Valla inanın ben de nasıl olduğunu hiç anlamadım. Hiç beş yıldır bakıyorum. Hiç böyle bir şey başıma gelmemişti. Yaz kış dışarıda açıkta, ben hiç içeriye korumaya almam. E, koruma videolarımı gördünüz zaten. Üzerlerini örtüyorum, kapatıyorum. Öyle ziraidon olduğu dönem o da sadece. Hava eksi ikilere üçlere düştü. Ziraidon yoksa ben yine de örtmüyorum üzerlerini. Bir sıkıntı yaşamadım ben. Ee, zaten öyle çok aman aman da bir soğuğumuz olmadı bizim. Hani en fazla bir hafta iki hafta bir keskin soğuklar oldu. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Sadece şundan şüpheleniyorum. Hani hava çok dalgalanmalı bir gidişatı var. Şu son bir iki yıldır böyle gidiyor kış. Şimdi mesela hava on beş on altı dereceyken Ocak ortasında bir hafta on beş derece, on altı derece, on sekiz derecelerde giderken birdenbire bir gün içerisinde hava beş dereceye, dört dereceye iniyorsa işte bu hastalıklar bence oluyor diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum yani diğer hiçbirinde olmadı, bunda oldu ve bir anda olması da beni çok şaşırttı doğrusu. Hani anlam veremeyince de hepimiz bir deriz ya, aa nazar değdi diye. Ben bir nazar değdi diyorum vallahi. Ne yapayım? Nefesim kuvvetlidir, okur üflerim dermişim ona. <laughs> Ay arkadaşlar işte böyle. Şimdi şunları da şöyle bir yakından bir göstereyim tekrardan. Şunu da geçen fark ettim arkadaşlar, bu çiçek açmaya çalışıyor. Ortasından ben fark ettim onu. İlk defa göreceğiz bakalım bunun da çiçeğini. Aeonium Suncap. Ya dedim ki sen kendin mini minnacıksın zaten, ufacıksın. Bir de çiçek mi açacaksın diye. Bakalım, onu da öyle kendi haline bıraktık. Şuradan minicik de bir yavru da vermeye çalışıyor bana. Ee, çalışkan bir türmüş, üretken bir türmüş. Benim de şansıma öyledir. Ben hani alıyorum. Genelde çalışkan, üretken türler de- denk geliyor bana. Bu kaktüsüm de öyle oldu. Kendi kendine bu kadar yavruladı. O da benim şansıma diyorum. Evet, benim kızçelerin durumları şu anda değmeyin keyfine. Güneşi de gördükleri zaman böyle mest oluyorlar. Ben mutlu, onlar mutlu diyorum vallahi. Kaktüsler de hakeza öyle, o şekildeler. Şu anda full güneş banyosu yapıyorlar. Kış güneşi. Şöyle balkonun yan tarafına da bir bakalım. Önce bir <laughs> ben bakarmışım şöyle bir dağınıklık var mı diye, bazen insan boş bulunabiliyor. Geçtiğimiz günlerde de diyorum ya çok yağmurluydu ve fırtınalıydı. O yüzden biraz toz toprak olduk.
Şöyle baharı bekliyoruz vallahi. Baharı bekleyen kumrular gibi izliyorum. Aloe vera'ma bakım yapacağım. Onun toprağını, saksısını birazcık düzenlemem gerekiyor. İşte sardunyalarımı göstereyim sizlere arkadaşlar. Çok güzel durumdalar sardunyalarım, maşallah diyorum. Bakın şahaneler. Ben e, hani soracaksınız şimdi ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kış günü koruyor musunuz? Vallahi hep böyle açıktalar işte. Bir geçen o Ocak ayının ortalarında zirai don zamanı gördünüz. Şöyle üzerlerini hani örtü verdim, o kadar yani. Onun haricinde yaptığım bir şey yok. Sulamasını güzel, düzenli yapıyorum. Gübrelerini eksik etmiyorum. Tabii kış dönemi gübre yapmıyoruz da ilkbahar, sonbahar, yaz aylarında mutlaka gübre veriyorum. Bunun, koyun gübresidir bunun hep sırrı. Evet, videoyu da birazcık durdurdum. Nerede kaldığımı da unuttum. Neyse. Şimdi dediğim gibi baharda bunun da bakımını yapacağız. Aloe vera'mın da bakım zamanı geliyor. Bir ara bunun da saksısını değiştireceğim. Bu da çok tatlı bir tür. Çok da güzelleşti. Şöyle bir gösteri vereyim sizlere. Daha sonra bunun saksı değişim videosunu da inşallah sizlerle birlikte yaparız arkadaşlar. Şu güzellikler de nasıl tatlı renklendiler. Mis gibi oldular. Çok beğeniyorum bu aloe türünde. Evet. Yani yer gök çiçek, yer gök kaktüs sukulent benim balkonda. Graptolarımı bir ara bir bakım yapmıştım. Bir toparlamaya çalışmıştım. Bunlar ilk zamanlar nasıl güzellerdi arkadaşlar. Kanalımı yeni açtığım dönemlerde. İşte bir saksı değişimi macerasına girdik. Ondan beridir de bir kendini toparlayamadı bu güzellik. Bunlar böyle kocaman kocaman, yani servis tabağı kadar olmuşlardı ama maalesef bunlarda da bir sıkıntı yaşıyorum. Ee, inşallah bunlar tekrardan böyle kestik budaklarından, yapraklarından ürettiklerimden yeniden böyle bu uzun saksıya ektik. Bakalım o da kendini toparlar diye düşünüyoruz. Evet. Durumlar böyle yani anlayacağınız. Ama şunu kurtardığıma çok seviniyorum. Yani ümit ediyorum ki kurtuldu. Allah'ım taçlarını da takmış kafasına, bakar mısınız ya nasıl güzel. Maşallah. Toparlanacak ama ben ümitliyim. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.